Evet, çok heyecanlıyız hocam. Ich weiß nicht, was ich sagen soll. <laughs> Heyecanlıyım ya bayağı. Çok meraklı bekliyoruz şimdi ne gelecek diye. Şimdi daha on, aşağı yukarı on altı saat herhalde kaldı Mekke'yi göreceğimize. Onu bekliyoruz heyecanla.
Hocam çok heyecanlıyız. Unsere erste Pilgerfahrt. Wir haben jetzt eine lange Reise vor uns. Ama inşallah bunu atlatıp aylardır beklediğimiz yere kavuşacağız. Ve sesimiz kesilene kadar bağıracağız.
Cümleten selamünaleyküm. Benim çok hoşuma giden bizim ekipti. Şimdi bizim genç grup olarak birbirimizi daha fazla coşkuna getirmek için ilk baş böyle tedirgindim. Belki grup nasıl olur, grup herkes kendi kendine başına mı gider, kim ne yapar, ne eder, biz anlaşamam mı diye düşündüm. Ee, iyi ki öyle değildi diyeyim. Bizim grup acayip güzeldi, çok hoşuma gitti. Baş gruplardan işte takılmak için oraya bir gidiyordun, şunlara bir gidiyordun, oradan takılıyordun. Herkes birbirine bir coşkunluk veriyordu. Aa sen kaç tane umre yaptın? Aa bu kadar yaptın. Tamam ben yarın seninle yapayım. Daha çabuk yaparız, daha güzel yaparız. Ondan sonra onlarla bir takılıyordun. Birbirimize daha fazla gaz veriyorduk. Daha az uyuyorduk. Sen kaç saat uyudun? Aa burada sen iki saat uyudun. Aa tamam ben iki saat uyuyayım da ben daha fazla istifade edeyim diye gibisine oldu. Ya da akşamları geceleri sohbet yapıyorduk. Sohbetten sonra diyorduk tam yatalım. Birisi diyordu aha Uhud'a çıkalım dedik. Ondan sonra diyordu yok ya ben uyuyacağım. Yok gazı veriyorduk. Hadi sen de gel son gün gidelim yapalım. Yani birbirimize bir gaz veriyorduk. O da çok güzeldi. Bir şey diyebilirsem birbirinize gaz verin. Birisi uyumak istiyorsa yok uyuma deyin. Uyuyup da ne yapacaksın? Ölünce yeterince uyursun. Ona <laughs> orada bir gazları verelim yani. Tabii hastaysa yatsın, istirahat etsin. Ama Medine'ler çok güzeldi. Çok sakindi. Ben kahvede bayağı yorulmuştum. Bayağı da böyle, böyle sabrım sonuna gelmeye başladığı hissettim. Medine geldiğimde hocam size ilk baş dedi ya burası başka, burası sakin falan dedim ya o kadar fazla şey olmaz. Geldiğim an fark ettim insanlar böyle sakin sakin. İlk gece hemen Arza Mutarra'ya gittik. Herkes çok sakindi. Bir sıra yaptık. Herkes bekledi yani. Hiçbiri itmedi, etmedi. Herkes böyle bekledi. Sakin sakin. Yani yağmur da yağıyor. Bir de soğuktu. Yine hiçbirisi böyle bir şey yapmadı. Böyle tuhaf bakmadı, etmedi. Çok güzeldi yani. Çok muazzam bir şey.
سلام على المصطفى رسول إيمان.
Ich weiß nicht, was ich sagen soll.